Ben bir hareket adamıyım. Seninle birlikte etrafı bir dolaşalım mı? Evet, sorun değil. Mike ve Beth'in arazisinin sonunda dört boş kır evi var. Burada neler oluyor? Bu terk edilmiş. Kim tarafından terk edilmiş? Önceki sahipler. Peki ya tepenin üzerindeki senin evin mi? O da terk edilmişti. Bu bana biraz gizemli geldi. Bize de öyle geldi. Burada ne olmuş? Mantıklı olmayan bir şeyler var. Normal bir kır evinin iki kişilik bir aileyi bir yıl doyurmak için yaklaşık dört bin metrekare toprağı işlemesi gerekir.
Bu üzerindeki bulunduğumuz bölgeyi bahçe yapmak mı istiyorsun?
Am, evet.
Etrafımız tamamen ağaçlarla kaplı. Ve burası hiç düz değil.
Doğru. Doğru.
Burası bahçen için ideal bir yer değil.
Tamam.
Bahçeler hakkında bildiğimiz iki şey vardır. Güneşli olmalısınız ve düz bir yeriniz olmalı. Ağaçlarla kaplı bir dağın yamacındayız.
Montana on beş farklı tür av hayvanı açısından zengin. Ama bahçeleri olmamasına ek olarak Mike ve Beth henüz et için avlanamamışlar. Matt bir başka değerli yiyecek kaynağını kullanamadıklarından endişeleniyor.
İşte burada taze bir dışkı var. Yani bu bir geyik olabilir. Bu avlanmak için iyi işaret ama avcılar olacağı anlamına da gelir tabii ki.
Vay canına, burası canlı hayvanlar için güzel bir ağıl olabilir. Neden burada hiç hayvan yok?
Beş keçim var.
Keçilerin mi var? Neredeler?
Onlar komşudalar.
Eğer keçilerim olsaydı onlar yanımda olurdu. Canlı hayvan sahibi olup onun kendi arazinizde olmaması garip.
Evet.
Burada canlı hayvanlar sahip oldukları her şey marketten alınma.
Aa, yine mi beni ısırdı Aykut ya?
Burada bir besin